Normalde arkadaşlar TikTok atıyorum. TikTok kanalımı şuraya bir yere eklerim. Ee, açıklamaya koyayım en iyisi. Açıklamaya koyuyorum. Ee, zaten neyse koyarım işte orada, oradan da takip edersiniz beni. Başla. Birazdan gelirler herhalde kızlar. Bir bende kalacaklar var ya. Sinir krizi geçireceğim ya. Gelirler umarım birazdan. Zile basıyorum. İyi yaptın. Sude'yim ayol. Her videoda neden adını <laughs> söylüyorsun? Canım öyle istiyor. Ha geldiler. Hele şükür. Ay pardon, çok şükür. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. <laughs> Hoş bulduk ayol. Hoş geldiniz ayol. Annemler yok. Abim sevgilisinde. Bugün sadece bize özel. Ne yapalım? Önce bakım falan filan derken dizi izleriz. Ee, sonra ne yaparız? Telefondan birilerini işletiriz. Sonra geber... <laughs> Sonra uyuruz falan filan işte. Lambaları yakayım. Tamam gelin hadi bakım yapalım. Okey, ben bakım her zaman okeyim. Tamam ben de gelirim. Bornoz vereyim hemen. Şu ay <laughs> şuradan ver, vereyim. Al. Al bakalım. Da benim. Al. Ecem. <laughs> Giy giyip gelelim hemen. Giyip gelelim hemen. Okey. Ben misafir odasında kalacağım. Tamam ya, ben annenin odasında kalırım. Tamam. Alın şuradan maske, ben bunu istiyorum. Ya Ecem. Ne oldu? Maskemi çaldı ya. Tam ben aloe veralı. Benim zaten aloe vera'ya alerjim var yani, ben aloe vera istemezdim. Ne yapalım? Film izleyelim mi? Ne izleyeceğiz? Korku filmi. Bence de korku filmi izleyelim. En iyisi. Çok güzel bir kaset aldım kızlar. Mükemmel. Hemen takayım. Hı, taktım. İzleyelim. Ay ne yapıyor? Kadının kafasını kesiyor. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıradal mustakim. Sıradal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Kendini mi Fatiha okudu? Eşhedü en la ilahe illallah. Ay!
Ay ne bağırıyorsun be? Kulaklarım çınladı. Ay kalp krizi geçirdim be. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ay bu niye her şeyin tamamını <laughs> söylüyor? Cidden. İzlerler işte. Ay hele şükür bitti ya. Yemin ederim çok korktum. Hadi gelin telefondan birilerini işletelim. Olur, yanına oturdum. Ben de geldim. Önce ben başlıyorum. Önce ben başlıyorum. Sallar işte bir numara. Çalıyor, çalıyor. Çalıyor, çalıyor. Aynen çalıyor. Ne diyeceğim? Amcanın kızı Hüseyin mi desem? Aynen o olur. Alo, kimsiniz? Şey ben amcanın amcanın oğlu Hüseyin. Ay püf. Amcanın kızı Hüseyin. Kapat kapat kapat. Sıra bende. İşte sallar bir numara. Çalmadı lan tekrar. Bunlar çalıyor. Ne diyeceğim? Velet. Velet burger. Alo. Kim? Ya. Alo. Ya. Ya sinir krizi mi geçireceğim? Alo. Kimsiniz? Velet burgerden aramıştım. Kapat. İşte birkaç kişiyi daha yaparlar. Ay bir şey söyleyeceğim. Bizim maskelerimizin saati gelmiş. Hadi çıkaralım. Olur. Tamam. Hepsi çıkarır işte. Ben bunu giymiştim. Ben bunu giymiştim. Ben de bunu giymiştim. Ne yapalım? Bilmem. Bir kahve içmeye çıkalım mı? Ee, olabilir. Olur. Hadi gidelim. Olur. Ay cidden bir hava alırız. Telefon bulanık çekti lan. Hı. Gelin. Geliyoruz. Geliyor. Kahve içmeye nereye gidecekler lan bunlar? Burası iyi. Ay bak en sevdiğim mekan. Benim de. Ben de buraya bayılırım.
Buyurun, size nasıl yardımcı olabiliriz?
Ee, bir tane neyli istersiniz? Normal. Hepsi sade. Ya ben de isterim yani. Ben hepsi sade olsun.
Ta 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 tamam. Kahve değil mi?
İçecek, herhangi bir içecek.
Ta ta tamamdır. F f f f f f dedim.
Şarjı bitiyor. <laughs> Ya ne oluyor? Şuram şu değiyor.
Bu, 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 buyurun efendim.
Bana yok mu?
Size de getireceğim. Bu, bu, buyurun efendim.
İçelim de gidelim. İçek de girek. Ay seninkini ben tutuyorum kanka. Ay ver lan kahvemi. İçek hadi. Otururlar biraz. Gelin gidelim artık ya. Bayağı saat geçti. Saat on oldu. Aynen bayağı geçmiş saat. Bence de. Ya yağmura yakalandık ya. Şansımıza işte sohbet falan ederler. Uyuyalım mı? Olur ya vallahi benim de gözlerim kapanıyor. Çok uykum geldi. Olabilir. Tamam hadi uyuyak. Telefonumu alayım da alarm falan kuruyorum. Tamam. Geldim. Kanka pijama vereceksin değil mi? Vereceğim tabii. Verir verir. Al. Teşekkürler. Teşekkürler. Al. Teşekkürler. Bu da ben. Bu da benim.